Dal öğütme makinelerinde Türkiye'nin en iyi markası Aydın Maksan'dan ezberleri bozacak muhteşem bir ürün daha. İşte karşınızda M D O yedi yüz elli altı D mobil dal öğütme makinası. Budanmış ağaç dalları, yaprakları, çim, çayır ve çırpı gibi atıkları ufak parçalara ayırarak yonga haline getirin. Toprağınızda organik atık kullanarak gübre maliyetinizi azaltın. Dallarınızın cinsi ne olursa olsun, sert, kuru, yaş fark etmeksizin hepsini kolayca öğütür ve toprağınızı yararlı hale dönüştürür. elli altı H P dizel motoruyla çalışırken zamandan ve yakıttan tasarruf ettirir. Çift toplu hidrolik besleme sistemiyle kolay çalışma imkanı sunar. üç yüz altmış derece dönebilen baca sistemiyle istediğiniz şekilde kolayca yükleme yapabilirsiniz. AYDINMAKSAN tarafından özel üretilen No Stress paneliyle makinenizi kolayca kullanabileceksiniz. Üzerinde bulunan güvenlik kontrol sistemiyle çalışırken güvenliğinizi ön planda tutun. üç hareketli bir sabit bıçak sistemiyle dal öğütme işlerinizi hızlı şekilde yapabilir ve bilenebilir bıçak sistemiyle uzun yıllar boyunca kullanabilirsiniz. kırk bir litre mazot tankı ve yirmi beş litre hidrolik tankıyla saatlerce yağ ve yakıt değişimine ihtiyaç duymadan çalışabilirsiniz. Frenli torsiyon dingil tertibatı, kilitlenebilir çeki kancası, sinyalizasyon sistemi ve tekerlek sistemi ile makinenizi istediğiniz noktaya kolayca taşıyabilir. Bulunduğunuz alanda tek bir makineyle tüm dal öğütme işlerinizi kolayca yapabilirsiniz. Üstelik iki yıl garanti, yaygın servis ağı, AYDINMAKSAN kalite ve güvencesiyle şimdi sizlerle. AYDINMAKSAN, küçük ihtiyaçlardan profesyonel çözümlere.